Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere Yuri Gagarin'i okuyacağım. Merhaba, benim adım Yuri Gagarin. Uzaya, uzaya giden ve dünyayı uzaydan gören ilk insanım. Benim yaşam öykümü öğrenmek ister misin? bin dokuz yüz otuz dörtte Rusya'da Klushino köyünde doğdum. Annem Anna Tifomevna Gagarin ve babam Alexei In, e, Ivanovich Gagarin bir çiftlikte yaşıyorlardı. Ailemin dört, e, dört çocuğundan üçüncüsü olarak dünyaya geldim. Zeki, çalışkan, hayali, hayalleri ve hedefleri olan bir çocuktum. Gökyüzü, gökyüzü ve yıldızlar çok ilgimi çekiyordu. En büyük hayalim bir gün uzaya gidebilmekti. Bir gün ben de uzaya yolculuk yapacağım. İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Savaş, Sovyetler Birliği'ndeki milyonlarca aile, benim ailemi de kötü etkiledi. bin dokuz yüz kırk ikide köyümüz Almanya tarafından ele geçirildi. İki kardeşim çalıştırmak üzere zorla Almanya'ya götürüldü ve savaş bitene kadar geri dönemediler. Dökümhanede, e, çırak olarak çalışmaya başlamıştım. Ardından Saratov'daki, e, teknik liseye seçildim. Okulumuzdaki hava kulübüne katıldım ve burada küçük uçaklarla uçmayı öğrendim. İlk uçuşumu ve ilk paraşütle atlayışını bin dokuz yüz elli beşte, e, yaptım. Hayallerimi gerçekleştirmeye adım adım yaklaşıyorum. Uçmak bir tutkuydu benim için. Hedefim başarılı bir pilot ve uzay adamı ol-, olmaktı. Hiçbir zorluk asla yönümden dön-, yönümden döndüremezdi. bin dokuz yüz elli beşte bir pilot okulunda askeri uçuş eğitimi almaya başladım. Mezun olunca Norveç sınırlarındaki Lostari hava üssüne atandım. Ülkeme hizmet etmek beni çok mutlu ediyordu.
Sovyetler Birliği'nde uzay adamı olabilecek yüzlerce savaş, pilot, savaş pilotu vardı. Uzay adamlığı eğitimine alınan yirmi pilot arasında ben de vardım. Cesur, disiplinli, çabuk öğrenebilir olmam ve acil durumlarda soğukkanlılığımı koruyabilmem benim seçilmemi sağladı. Uzaya yolculuk için cesur olmak şarttı. Bu zor tehlike ve tehlikeli bir yolculuk olsa da ben hiç korkmuyordum. E, en büyük hayalim gerçekleştirdiğim için çok sevinçli ve heyecanlıydım. Dünya tarihinde ilk kez yapılacak bu yolculukta yüksek yüksek evimle da, e, yerçekimsiz ortamdan sağ olarak dönüp döne, dönemeyeceğim dahi bilinmiyordu. Korku insanın düşüncesini ve eylemini, eylemini sınırlar. Bu yolculukta korkuya yer yoktu. Uzayın keşfi insanlığın geleceği için çok önemliydi. Cesaret ve özgüvenim beni hedefimde, hedefime yaşayacak en büyük güçtü. Uzay gemimin adı Vostok bir'di. İki bölümünden oluşuyordu. Birinci bölüm benim olduğum kısım, ikinci bölüm ise oksijen, su gibi temel gereksinimleri sağlayan, sağlamak için de beklenen an gelip çatmıştı. Vo, Vostok biri bir uzay üssünden fırlatıldı. O anda hissettiğim heyecanı anlatmam olanaksız. Uzay aracı roketten ayrılıp yörüngeye girmişti. Yani roketler var ya, roketler bildiğiniz bir roket. Sonra yavaş yavaş yükseldikçe parçaları ayrılıyor ve tek bir kısım kalıyor. Öyle uzayı uçuyorlar. Yoksa tamamen çok ağır olur ve bir yerde kalır düşer. İmkansız öyle. Uzay aracı roketten ayrılıp yörüngeye girmişti. O anda Rütbemin yükseldiğini, binbaşı olduğumu bana bildirdiler ve e, bir değişimimin yapılmasının sebebi inişte ölebileceğimi düşünmeleriydi. Ama bu gerçekleşmeyecek ve uzaya ilk giden uzay adamı unvanıyla dünyaya dönecektim. Yörüngeye yerleştiğimde geze, gezegenimizin ne kadar güzel olduğunu gördüm. Gerçekten de muhteşem bir manzaraydı. O anda tüm insanlığa şu mesajı vermek geldi içimden. Hey! Ey insanoğlu! Bu güzelliği yok etmeyelim. Onu koruyalım ve yaşatalım. Ya, yaşatalım. Coşkuyla, hayranlıkla uzayı, yıldızları izliyordum. O anda içimden şöyle düşündüm. Bir güneş yılı iki yüz, iki yüz elli beş milyon dünya yılı ediyor. İnsan dünyada ortalama yetmiş yıl kalıyor. Bir güneş yılına göre bir insan ömrü yaklaşık sekiz on saniyeye karşılık geliyor. Bunun ikisi uyku, ikisi çocukluk, ikisi yaşlılık. Geriye kaldı iki üç saniye. O zaman insan geçici olan bu yaşamakta kalıcı bir iz bırakmak için yaşamalı. Uçuş e, on sekiz e, e, yüz sekiz dakika sürdü. Saatte yirmi yedi dört yüz kilometre hızla dünya yörüngesi etrafında bir turu tamamladım. Ulaştığım en yüksek nokta denizden üç yüz yirmi yedi kilometre yüksekteydi. Ey, bu çok güzel bir duygu. Size sesleniyor. İnişte yeryüzüne yedi kilometre kala fırlama koltuğuyla kapsülden ayrıldım ve yere paraşütle indim. O sırada tarlada çalışan bir baba ve kızı beni uzay elbise içinde görünce benden korkarak ka- kaçmaya başladılar. Pe- peşlerinden koşup durumu anlattım ve en yakın telefonun yerini sordum. Gökten inen acayip giyimli adam onları, onları çok şaşırtmıştı. Bir süre sonra yer ekipleri gelip beni aldı.
Uçuşun başarısıyla tamamlamasıyla dünya çapında ün kazanan biri olmuştum. Herkes benimle gurur duyuyor. Siz de büyüyünce arkadaşlar ne olacaksınız? Pilot mu? Ya da astronot mu? Bizim Yuri Gagarin gibi. Ne olacaksın merak ediyorum. Çok sayıda ülkeye yaptığım gezilerde yaşadığım deneyimi anlattım. Çeşitli şehirlerde onursal şemşehri ilan edildim. Daha sonra da uzay adamı yetiştirme merkezinde çalışmaya başladım. Ayrıca yeniden kullanabilir bir uzay aracı geliştirmekle ilgili çalışmalar yürüttüm. Yaşamım boyunca geçici olan bu hayatta kalıcı izler bırakabilmek için çaba harcadım. Arkadaşlar bir şey başarmak istiyorsanız pes etmeyin. Şöyle deme yani. Ah ben yapamıyorum, ben pes ediyorum. Baba, anne yardım et demeyin. Kendiniz başarıp kendiniz yapın. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. Atasözüm vardı Atatürk'ten, biliyor musunuz? Hiçbir şeye ihtiyacımız yoktur. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Albaylık derecesine yükseldim. Çok sayıda ülkelerden onur madalyalarına layık görüldüm. Uzayın sırlarına adım atan ilk insan olarak sadece milletimin değil tüm dünyanın sevgi ve saygısını kazanmıştım. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz altmış sekizde yaşama gözlerimi yumdum. İnsanlık için bir gurur kaynağı ve benden sonraki uzay adamlarına da başarılı bir örnek olmayı başarmıştım. Bakın arkadaşlar şunun e, Yuri Gagarin'in e, şurada bir heykeli var. Mişler. Ayın görünmeyen yüzünde yer alan bir karakteri adamın o verilmiş olması ve uzayın sırlarında yapılan her yolculukta sayıda hatırlayan olmak gerçekten kıvanç verici. Ben hedeflerime ulaşacağımdan bir an bile kuşku duymadım. Çaba ve kararlılıkla sen de insanlık için kalıcı izler bırakabilirsin.
Evrende keşfedilecek o kadar çok şey var ki, örneğin güneş sistemlerinde yaşanılır gezegenler, ışık hızını aşan e, ile, iletişim sistemini bulmak ve daha neler. Yeter ki soru sorup yanıtını arayalım. Bilim her sorunun yanıtını bulmakta tek yoldur. Bugün Yuri Gagarin'in hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.